Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Size bugün Yerli Malı Haftası ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle kendi ülkemizin mallarını tüketmemiz gerekiyor. Alışveriş yaparken dikkat etmemiz gereken yerler var. Örneğin anneleriniz ile markete gittiğiniz zaman almış olduğunuz ürünlerin arkasına mutlaka bakınız ve 869 numaralı barkod yazan ürünleri alabilir, ülkemize destek olabilirsiniz. Unutmayın çocuklar, yerli malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Size bugün Yerli Malı Haftası ile ilgili çok güzel bir hikaye okuyacağım. Hikayemin adı Tutumlu Çocuk. Tuğba bugün ne yaptı biliyor musunuz çocuklar? Tuvaletteki musluklardan biri açık kalmış. Su şarıl şarıl akıyor. Tuğba koşup musluğu kapamış. Tuğba'yı öğretmeni görmüş. Ona demiş ki, aferin Tuğba, bu davranışın çok hoşuma gitti. Ben tutumlu çocukları çok severim demiş. Tuğba eve gidince olanları annesine ve babasına anlatmış. Onların da çok hoşuna gitmiş. Aferin kızımıza demişler. Demişler ama iş burada bitmemiş. Tuğba daha çok tutumlu olmak istiyormuş. Tutumlu olmak için başka neler yapmalıymış bilmiyormuş. Annesine, babasına sormuş. Boşa yanan lambaları söndürebilirsin demiş annesi. Daha çok para biriktirebilirsin demiş babası. Çünkü kumbarası varmış Tuğba'nın. Tutumlu olmak için bunlar da yetmezmiş tabii. Oyuncaklarına zarar vermeden oynamalıymış. Eşyalarını güzel kullanmalıymış. Tabaktaki yemeğini bitirmeliymiş. Bunları yaparsa en tutumlu çocuklardan biri olacakmış. Bunları yapmak çok kolay demiş Tuğba. O günden sonra açık gördüğü muslukları, boşa yanan lambaları kapatmış. Kumbarasına daha çok para atmış. Oyuncaklarını, eşyalarını çok iyi kullanmış. Tuğba'yı gören herkes, aferin bu kıza, böyle tutumlu çocuk görmedik demişler. Ve hikayemiz de burada sona erdi çocuklar. Ankara memleketim, koyu sarıdır rengim. Isırınca pek yarar, yiyenlere can katar. Çalılıkta, ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda, yetişirim çeşit çeşit, satılırım pazarlarda. Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar. İzmir'in üzümleri, Sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar. Kurusu da var, yaşı da var.
Hoşçakalın.